Merhaba sevgili takipçilerim. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üç günlerden pazartesi arkadaşlar. Günün ilk işindeyiz. Viessmann Vitodens elli yoğuşmalı kombi söküyoruz arkadaşlar. Burasını kimyasalla petekleri müşterimiz temizletmiş. Kimyasalla temizlettiği için bakın e, tam yoğuşmalı kombi arkadaşlar. Her tarafından su kaçırmış. Kimyasalla temizlendiği için kombinin her tarafından su kaçırmış. Şu an burası görüyorsunuz göl arkadaşlar. Bakın suyu görüyorsunuz. Her taraf su, kimyasalla her taraf kaçırdığı için müşterimizin kombisi çöpe gitmiş. Kolektörlerden de kaçırmış. Her yerden kolektörümüzü de değiştireceğiz arkadaşlar. Berke marka kolektörlerini de her tarafından kaçırmış. Yani kesinlikle ve kesinlikle kimyasalla arkadaşlar e, peteklerinizi temizletmiyorsunuz. Yoksa böyle kombiniz çöpe gider. Bilginiz olsun, her zaman söylüyoruz. Birazdan montajımızı yapacağız. Darbeli kompresörlü makinamızla tesisatı tekrardan temizleyeceğiz. Birazdan arkadaşlar kimyasalı temizledikten sonra kendi kombimizin montajını işte yapıp bağlayacağız arkadaşlar. Birazdan montaj bittiğinde tekrar çekeceğim. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle dediğim gibi arkadaşlar suyu görüyorsunuz. Kombinin her tarafı göl olmuş. Her tarafından kaçırıyor. Tüm hortumlarından, o-ring contalarından, kazanından zaten kaçırmış görünüyor. Kombi mahvolmuş, çöp. Tam yoğuşmalı kombi, Allah versin. Yani bu kombi en az on beş yirmi bin lira çöpe gitti. Vitodens elli Viessmann. Hem de şöyle iç hidrolik grubunda görmüş olduğunuz kombinin arkadaşlar. Kötü bir durum, durduk yere böyle işte insanları iyi diye kandırıyorlar, kimyasalla temizliyoruz falan. O yüzden kesinlikle kimse kimyasalla temizletmesin. Allah kimsenin başına böyle vermesin arkadaşlar. Durduk yere zarar ziyan çöp olmuş işte. Burası Gölbaşı. Dediğim gibi birazdan e, montaj bittiğimizde tekrar çekeceğiz. Görüşmek üzere. Videomu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eski kombimizi söktük. Arkadaşlar Viessmann Vitodens elli. Alt kolektörümüzü değiştirdik. Burası dediğim gibi arkadaşlar e, kimyasalla petekler temizlenmiş, iyi durulanmadığından dolayı kombi çöp olmuştur arkadaşlar. İşte her tarafı gitmiş, tamamen su olmuş, içi su kaçırmış. Kolektörlerden su kaçırmış. Eski kolektörlerimizi söktük. Yerine yeni Kalden'in pirinç kolektörlerini taktık. Alt bağlantılarımızı komple değiştirdik arkadaşlar.
Nitromix P yirmi dört kombimizin montajını yaptık. Güzel bir montaj oldu. Size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle kimyasalla petekleri temizletmeyin arkadaşlar. Darbeli kompresörlü makineyle temizletmelisiniz. Bilginiz olsun. Kimyasaldan doğacak sıkıntı kombiniz garanti kapsam dışı oluyor. Zaten direkt çöpe gidiyor, kanser giriyor. Kimyasal tesisata koyduğunuz andan itibaren geçmiş olsun. Yani o kombi çöp demektir veya peteklerin her tarafından su kaçırır. Onun için e, koruyucu maddeydi, antifrizdi vesaire vesaire kimyasaldı. Bu tarz maddeleri kombiye koymuyorsunuz. Burası Gölbaşı arkadaşlar. Montajımız bitti. Şöyle dediğim gibi eski viessmann kombimizi söktük. Nitromix kombimizin montajını yaptık. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç arkadaşlar kombi işlerinizde, tesisat işlerinizde, proje işlerinde, petek temizleme işlerinde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işleri bizim işlerimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan kesinlikle kombi taktırmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kalde pirinç kolektörlerimizi taktık. Demir döküm Nitromix kombimizi taktık. Eğer ki Nitromix e, yani demir dökümde karar kıldıysanız kesinlikle Nitromix'i tavsiye ediyoruz. Onun da üretimi durdu, yok satılıyor arkadaşlar. Bulabilirseniz alırsınız. Yani on beş liraya satan var, on sekiz bin liraya satan var, yirmi bin lira isteyen var. O yüzden demir dökümde en iyisi Nitromix'ti, bilginiz olsun. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.